Şeyden mi faydalanıyorsunuz? Şekillerinden mi faydalanıyorsunuz?
Evet, gözlerlerden.
Evet, gençlerimizle ve öğretmenlerimizle gurur duyuyoruz. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın bugünlerde Ay'a inşallah göndereceği insanlarımızın haberlerini duydukça gençlerimiz de mahallelerimizde maşallah coşmuşlar. Özverili çalışmalarını yerinde inceleme fırsatı bulduk. Tebrik ediyoruz. Gerçekten bu öğretmenlerimizin bir eseri. Bu organizasyonu tertip eden çok değerli Göksu Okulumuz, değerli hocalarımıza, çok kıymetli öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Bu sosyal ortamı sağlayan mahalle muhtarı, sevgili kardeşim İsa Muhtar'a da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Milli Eğitimimizin, Göksu Okulumuzun yapmış olduğu bu faaliyet ve biz hızına yetişemiyoruz. Bu hafta bilmiyorum kaçıncı faaliyeti yaptık. Ordu'daki kitap fuarından gelen şairlerimizden, yazarlarımızdan tutun, ilçemizde dün muhtelif okullarımıza kitap kampanyaları ve dağıtımıyla alakalı çalışmalarımız. Yani hızlı bir eğitim seferberliğinin olduğu bir şu anda konjektürün içindeyiz. Biz emekte bulunan, gerçekten çok ciddi özverileri bulunan kıymetli arkadaşlarımıza, gönül dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.